Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Arkasından kızım çağırıyor. Ee, Hatice Ayvaz Uzun ben.
Hatice Ayvaz Uzun biz.
Kızım sus. <laughs> otuz dokuz yaşındayım.
Kuş uzun biz.
İki, otuz dokuz yaşındayım. İki çocuk annesiyim.
Evet, dokuz yaşında.
Şimdi azarladım, sustu. Ee, Almanya'da yaşıyorum. Maalesef kendimi daha fazla tanıtamadım. Ama niyetimiz zaten e, temizlik. Bu videomuz motivasyon içerir. otuz gün boyunca arındırma challenge yapacağız hep birlikte. İyi seyirler. Evet kardeşlerim, e, maalesef video bu şekilde devam edeceğim. Çünkü ses kaydını ekstradan sonradan ekledim. Kızım rahat bırakmadı. Burası benim mutfağım. Fazla bir alanım olmadığı için küçük bir mutfağım var. E, o yüzden birçok şey dışarıda kalıyor. E, burası dolabın içi çok karışık. Herkes aldığını maalesef yerine koymadığı için aslında sık sık düzenliyorum dolabımı ama e, yine dediğim gibi herkes eline aldığını sağa sola koyduğu için bu şekilde biraz dağınık. Birçok şeyi kaldırmayı düşünüyorum dolabımdan. Çöpe atılacakları çöpe, satılacakları satılmaya, e, bağışlamak istediklerimi de ekstradan bağışlayacağım. Bakalım, görelim durum neyi gösterecek. Öncesi sonrası yapmayı düşünüyorum. Burası benim tencere, aslında en düzenli olduğu bölüm. Yani burada her şeyi kullanıyorum aslında. Kullanmadığım aslında pek fazla bir eşyam yok diye düşünüyorum. Evet, ilk önce burayı göstermek istiyorum. Buradan başlayacağım. Ve sonrası bitmiş hali, e, kaselerimi, çerez tabaklarımı buraya koydum. Sık kullandığım bir alan burası. Evet, burada ayırdıklarım var. E, kullanmadığımız şişeler falan var burada. Onlar çöpe gidecek. Ve zeytinliğim ve su şişelerimiz, onları da satmayı düşünüyorum. Şimdi öncesi ve sonrası. Tabaklarımı bir yere koydum. Kaselerimi bir tarafa koydum. Yalnız sadece üst tarafta tatlı tabaklarım var. Burası da yiyecek e, dolabımız. E, çok karıştı. Yani her şeyi buraya atmışız gibi duruyor. Ben burayı fazla kullanmıyorum. Genelde abur cuburlar burada oluyor. Ve burada saklama kaplarım ve kızımın e, su şişeleri var. Temizledim ve altlık koydum. Çünkü bal reçeli falan koyduğumuz zaman direkt yapışıyor. Ben de bu hani altlıkları direkt makinede yıkayabiliyorum. Yani pratik oluyor. Tavsiye ederim.
Bitmiş veya az kalmış hani e, paketli ürünleri direkt şişelerime doldurup dolabıma yerleştiriyorum. Orada arkada bir tane sürme dolabım, dolabım var, çekmecem. Yani buraya koyuyorum ben kuru bakliyat ürünlerimi. Ve bitmiş pekmezimizi de buna aktarıyoruz. İki yarım paketli e, çerezlerimiz vardı. Onları da biriktirdim, bir kabın içine koydum. Ve çıkan çöplerimiz, kimisinin tarihi geçmiş, kimisi de bitmiş ve boşalttıklarım. Ve düzenlenmiş hali, son hali. Ve burası da e, saklama kaplarım ve plastiklerim. Orayı da düzenleyeceğiz. Rafımı boşalttım ve şimdi güzelce temizlikten sonra eşyalarımızı, kaplarımızı tekrar yerine koyacağız. Aynı şekilde alt rafı da boşaltıp sildim, temizledim. Cam şişelerim vardı, onları koydum. Ee, burada buz kalıplarım var. Onları yazın hani daha çok kullanıyoruz. Onları salata kabıma yerleştirip arka tarafa doğru yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere bitmiş hali. Plastik kaplarımın, süzgeçlerimin olduğu yer. Ee, burası saklama kaplarım ve e, şişelerimiz. Yiyecek abur cubur rafımız, tabak bölümü ve kaselerimin olduğu bölüm. Sonuçtan memnunum. Ve çıkan çöpleri de görüyorsunuz. Yani oldukça fazla. Bunlar neredeyse bir raf kaplıyor. Şimdi burası da benim e, en üst rafım dolabımda. E, burada mutfak robotlarım falan var. E, her zaman kullanmıyorum ama kullandıklarım, genelde kullandıklarım. Hani paketin içinde saklıyorum çünkü üst üste koymak daha basit oluyor. Şimdi orayı öncesi ve sonrası yapıyorum. Göreceksiniz yine az bir şekilde boşalmış oluyor. Evet. Hani lazım olmayan ürünleri çıkarttım oradan. Göründüğü üzere biraz daha rahatlamış durumda. Parçası eksik olduğu için, kırıldığı için çöpe gidecek. Bu hediye, bu da, bu da hediye gider. Büyük bir ihtimal kız kardeşime. Kendisi kullanıyor çünkü. Ee, burada e, bardaklarımın olduğu ve ilaçlarımın olduğu bölüm. İki raf, e, iki dolap komple onlara dolu. Üç rafa sığdırmışım ilaçlarımı. Çok fazla olduğu için o yüzden iki rafa aldım. E, en alt rafta e, su bardaklarım, bir de çay bardaklarım ve diğer tarafta da e, şeker, çay şekeri vesaire ilaçlarımız. Burada da kahve bardaklarım var, fincanlarım var, kupalarım var.
Ve sonuçta böyle. Yani ilaçlar olmak üzere. Yaklaşık bunlardan bir buçuk çanta çöp çıktı. Videoda biraz pırpırlı gösteriyor. Ee, ışıktan dolayı maalesef. Ama yineden sonuç olarak görünüyor gayet net bir şekilde. Hani gayet de ben sonuçtan memnunum. Yani düzenli görünüyor. En azından her şeyi kullanabileceğim şeyler elimin altında. Sonuç bu. Tekrar su bardaklarımın oraya geçiyorum. Çay bardaklarım ve su bardaklarım. Ve fincanlarım. Evet, şimdi sırada e, baharat dolabım var. Ayıtladım, e, temizledim. Göründüğü üzere bayağı bir boşaldı. Alt taraf tabii ki. E, baharatlarımın çoğu bitmişti ya da kokusu kalmamış ya da ta-, kimisinde tarihi geçmiş. Yenisini alınca herhalde yine eski halini alır diye düşünüyorum. Çünkü dolap zaten kendisi küçük. Bunlar çıkan bıçaklarım, bunlar kullanışsız olduğu için onları da herhalde bağışlarım. Burada e, bir buçuk çanta çöp çıktı. Yaklaşık kırk adet. E, satacaklarımın veya e, bağışlayacaklarımın sayısı haricinde bir yaklaşık bir on tane de orada desek, yani elden çıkarttıklarım, dolaptan çıkarttıklarım bir elli adet sayısı var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Mutfak videolarımız üç bölümden oluşacaktır. Bu yüzden takipte kalmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.